Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash of Clans'ın yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde inşaatçı köyümüzde değil normal köyümüzde barbar kralımızı tamı tamına 40'ın öyle hiç olmaz, çok saçma bir hareket yaptım. 40. seviye basıyoruz. Neden elle gösterme isteği duydum bilmiyorum ama az önce çok büyük bir failden kurtulduk. Neyse, 40. seviyeye basıyoruz arkadaşlar. Barbar kralımızı dayı burada. Gördüğünüz gibi hop 180 bine basıyor. Ben her şeyi kastım. Bölüm sonunda basacağız fakat öncelikle Barbar Kralımıza birazcık oynayıp efsanevi diyorum ya, Clash of Clans, Clash Royale'den kalmış. Hero'larımıza, kahramanlarımıza biraz oynayıp bölüm sonunda basacağız. Lav tazısı balon etkinliği var arkadaşlar. Ben bir lav tazısı balon bastım. Lav tazısı max değil. Lan bunu kaldırmayalım oğlum, iptal iptal iptal. Bal kabağını kaldırmayalım. Şöyle arkadaşlar, lav tazı max değil fakat balon ve del tavuklarım maksimum seviye olduğu için lav tazısı balon deneyeceğim. Klan kaleme asker isteğim. Ne verirsen elinde o gelir seninle. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle söyleyeyim. Şu köyüme de son sürat gidiyorum. Hiçbir şekilde boş bırakmıyorum. Boksör devimi 7. seviyeye bastım arkadaşlar. Okçumu 7. seviyeye bastım. Bu kartları çıkardım. Bunu 3. seviyeye bastım. Askerleri çıkardım daha doğrusu. Bombacı ve büyük bomba ve öfke nöbeti açılacak bunda da. Yavru ejderha arkadaşlar bastım. Onun dışında savunmaları bunları bitirdim arkadaşlar. Şunu bitirdim. 1, 2, 3 tane 4, 5 tane falan bir şey kaldı arkadaşlar. Basacağım. 4-5 tane bir şey kaldı savunmalardan. Şu toplayıcıları falan saymıyorum. Bu köyde son sürat gidiyor arkadaşlar. Gerçekten bunda her gün her şeyini basıyorum. Boş bırakmıyorum. Bu köyde son zamanlarda birazcık asıldım. Barbar Kralımdan dolayı açıkçası. Bakacak olursak eksik bir şey var mı? Klan kalesi eksik bir tek. O da önemli değil. Bu şekilde arkadaşlar savaşlar yapacağız. Bakalım normal köylere saldırmayı düşünüyorum. Hani toplayıcı köyleri değil de. Öncelikle arkadaşlar hani köyüm iyi neden video çekmiyorum diye soracak olursanız bu köyle alakalı videoları çok fazla istemiyorsunuz. Yani istemiyorsunuz değil, pardon. İzlemiyorsunuz. Yani izlenirse eğer ben de bu köyle alakalı daha fazla video çekerim. Hiç sıkıntı değil benim için ama fazla izlenmediği için arkadaşlar önem vermiyorum. Köyüm çok iyi olmasına rağmen hani daha önce söyledim zaten, ben 3,5 yıllık bir Clash of Clans oyuncusuyum. Yeri göre de günlük ben 10-12 saat arkadaşlar Clash of Clans oynuyordum. Tamamen el emeği göz nuru bu köye ben çok emek ettim. Çok uğraştım arkadaşlar. O yüzden satmıyorum. Satmayı da düşünmüyorum. Satması teklif dahi edilemez. Öyle bir köyüm. Canım ciğerim. Evladım gibi bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum bu köyümü. Çok emek ettim çünkü gerçekten. Bak, oynamadığım halde satmıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tut, tut. Şöyle yapalım aynen. Aa bir dakika lan, benim bu şeyler düşük oğlum ya. Bir dakika. Biz böyle Kamil gibi bastık ama. Evet, bir fail daha söylüyorum şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bir fail daha söyleyeyim mi? Birinciyi buraya basalım.
İkinci buraya basalım. Bir fail daha söylüyorum. Şu arkadaşı havaya ayarlamamışım. Evet. Şunu havaya ayarlasam daha iyiydi. Vallahi bak. Ama tekli olması bizim için çok iyi. Oğlum şu arkadaki öl ya. Azıcık canı kalmış ya. Yalnız şunu var ya havaya ayarlamış olsak çok daha iyi olurdu ya. Vallahi billahi bak. Çok daha iyi olurdu. Gidelim mi, ne var ne yok. Abi köy binasını alalım. Abartmayalım ya bence. Pardon arkadaşlar. Her gün ben videoya ne zaman girdim direkt şey. Çağır yalnız. Bir şey soracağım. Oha! Attım da bunlar nereye gidecek o önemli. Ya öldürmek istemiyorum ya. Kardeşim şu kart ya, şu askerler ölmesin lütfen. Bak giderse arkadaşlar basarım ya valla. 2 yıldız almak için uğraşıyordum. Tamam bunlar gelmeyecek. O yüzden hiçbiri ölmeden ben sadece sonlandırayım. Yani fena gitmedi arkadaşlar. İyi gitti. Bu büyük koruyucu havaya ayarlamış olsaydım götürdük. Balonlarımız ölmez. Arka tarafı da alsaydık %100'e giderdik. Çok kötü bir savaş değildi bence. Çok leş bir savaş değildi böyle ağam şaham. Yani böyle oğlum ne kadar iğrenç bir savaştı değildi bence ama çok da hani üst düzey bir savaş değildi. Şimdi kraliçemiz, bu arkadaşımız, cartımız, curtumuz ayakta hepsi. <clears throat> Onun dışında bir şeyler söyleyecektim, bir şeyler yapacaktım. Evet şu arkadaşı havaya bir ayarlayalım. Büyük koruyucu kalk lan. Şuna 7 taş verelim mi? Verelim mi? Verelim. Bir dakika bekleyeceğiz. Verelim. Havaya ayarladık bunu. Bitmesi gerekenler var mı? 12 taş diyor. Şimdi bunlar arkadaşlar 7 dakikası var. Ben o zaman bir köy bulayım. Öyle geleyim yani. Bu arayı bir keseyim. Öyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar 6600 kara iksir. Fakat çok dağınık. Bu arada ezan okunuyor. Sakın iftarı falan orucu falan açmayın arkadaşlar. Yatsı okunuyor. Şimdi Hero'lar bu tarafta. 1, 2, hava savunması bu tarafta. Yukarı taraftan girmeyi tercih ediyor. Şurada bir tane var, bir tane var. Yukarıdan gireceğim arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Bana o daha mantıklı geldi. Hop hop hop. Hadi oğlum hızlanın ya. Gençler. Oturmaya mı geldik? Vaa, yanlış bastım. Öfkelen.
Bakalım duruma göre. Oğlum ganimeti gene alamazsak valla küfretmek suretiyle. Büyük koruyucu birazcık hızlanır mısın? Oo, kara iksirin hepsini aldık ve evet, son anda bastım yeteneklerine. Kral ve kraliçemizde yüzde arttırmaya da gidebiliriz. Yahut arkadaşlar başka bir şey yapabiliriz. Dal kavuklarımız 7. seviye dal kavuklarımız içeride çalışmaya devam ederken ölüyorlar fakat ana kuleye mi gitsek aşağı tarafa mı gitsek bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kararsızım şu an. Bence aşağı taraftan yüzde toplayalım ya. Ya yüzde toplayalım değil. Aşağıda bayağı ganimet var ya. Yani yukarıdan gitsek onu alırız. Arkadaşlar buradan girelim ya. Valla. Burada bayağı depo mape var çünkü ya. Baksana kara iksiri zibil gibi. O oradan dolansın. Biraz tanklasın. Bizim için önemli olan ganimet arkadaşlar. Ben kupaya mupaya bakmıyorum. Ganimet. Nereden çok ganimet aldım o kadar iyi. Pow pow pow. Zaten buradan da alabileceğiz maksimum sayıda ganimete sanırsam ulaşmış bulunmaktayız ve sonlandırıyorum. Çok güzel kara iksir aldık. Gerçekten çok tatlı kara iksir aldık. Arkadaşlar 280 bin, 295 bin. Ganimet de fena değil ama kara iksir gerçekten mükemmel ötesiydi. Kralımız bayağı yatıyor. Büyük koruyucumuz bayağı yatıyor. Tekrardan aynı tarz bir ordu basaraktan arkadaşlar bir sonraki savaş için belki de bölümün son savaşı olur mu? Yok olmaz. Daha savaşırız. Daha savaşırız. Bir sonraki savaşta zaman bakarız arkadaşlar. Bir iki savaşta atalım bakalım. Evet arkadaşlar <laughs> bir toplayıcı köy çıktı. Şimdi bu köye nasıl saldırsam bilmiyorum. Hava savunmaları içeride ve maksimum seviyede. Bu köyde dışarıdan toplayacağım arkadaşlar. Yani kusura bakmayın gerçekten demeyin ki ulan niye düzgün saldırmadın diye. Ama abicim şuna bakar mısın ya? Yani şöyle yapabiliriz ya da şöyle yapabiliriz. Zaten bunlar da buna odak. Ah pardon, bu odaklamamış. Yani şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar. Birazcık yüzde topla. Şuradan da bir tane lav tavası ve şimdi buradan birazcık alalım. Sonra da bir yerden toplu saldıracağım. Şu yukarıdan hero'ları salarım. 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 Buradan görüyor mu? Kör nokta. Buradan görüyor mu? Kör nokta. Nereden saldırsam bilemedim ya. 20 tane balonla birlikte saldıracağım arkadaşlar. Cehennem, ya felaket kuleleri boş.
Bu yüzden direkt böyle barzo gibi saldıracağım. Zaten hepsi tek noktadan gitti ama önemli değil. Şunları şöyle donduralım. Şöyle öfkeyi basalım. Şuradan şunları götürelim. Şöyle bir tane daha öfke basalım. Şurada hava savunmalarını dondurmayı düşünüyorum aslında. Şunu şöyle donduralım. Birini fail attık, evet. Neredesin lan dede? Oğlum yukarıda mısın? Tamam. Bunları bitirdikten sonra yukarı tarafı biraz destekleyebilir miyiz diye bakıyorum. Tamam. Orada bir tanesi durdu. Çok güzel, çok güzel. Aşağı taraftan da iyi gidiyoruz. Şunlar ölmesin diye şöyle bir basalım. Güzel. Ganimet odaklıyız dediğim gibi arkadaşlar. Tamamen ganimet odaklı gidiyorum şu an. Topları indirebilir miyiz gençler? Yoksa polis mi çağırayım? <clears throat> Güzel ya aslında. <clears throat> Pek bir şey kalmadı. Ganimeti çöktük. Ganimete çöktük. Şimdi amacımız zaten ganimetti bizim. Ne yapıyor lan bir tanesi kemiriyor mu? Vallahi kemiriyor lav köpekçine bak, adam adam. Adam gibi adam köşemizde bugün. Şurada bir kaldı arkadaşlar. Onu da okçu kraliçeyle alırım gibi ya yukarı tarafı. Ya şu ana kule çok canımı sıktı ya. Oradan oraya gidecek ya. İçeri dönmeyecek. Acaba dedim de yok, yemedi. O da bıraktı, oraya döndü. Bir. Tamam, gerek yok. Daha fazlasına gerek yok. 900 bin civarı altın aldık. Yani pardon altın ve iksir aldık. 400 bin de buradan 1.3 milyon civarı bir ganimet. 2000 civarı da bir kara iksir geldi. Temiz. Aga temiz valla. Hiçbir şeyi öldürmedik. Her şeyimiz hazır, bir daha maça girecek. Allah'ım bir daha girecek. <coughs> Pardon. İsteğe gelmedi ama bir daha bir atalım. Bakalım mesela 3 maçta ne yapmışız? 400, 600, bakalım bir dakika. 400, 600, hatta 700 diyelim. 200 dönsek 900 civarında, 700, 800 civarında bir altın kasmışız arkadaşlar. Gayet güzel altın ve iksir kasmışız ya. Cidden güzel yani. 3 savaş için 20 dakikada hızlandırdık tabii ki de. 8.2 milyon oldu. Bunu da aslında buradan tamamlayıp 300 bin bir savunma binası basabiliriz. Bir 500k daha gelirse bir savunma binası daha basabiliriz. Evet güzel, gayet karlı bir bölüm oldu. Savaş arayalım. Barbar kralımızı ve bir savunmaya basarsak çok güzel olur. Gerçekten güzel ganimetler geldi. Hiç bu kadarını beklemiyordum aslında. Toplamda bir 800 bine. Aslında 8 milyon şu an Tesla'da basıyor. Tesla'da basabilirim. Önemli değil benim için. Evet, daha zamanı var. Güzel.
İki tane bir şey basabileceğiz. Güzel. İki tane bir şey. Bakalım bir arayalım arkadaşlar. Bir şeyler gelecek mi? Güzel bir şey. O 4000 kara iksir. Zaten kara iksir artık gerek yok ya. Çok 187 bin oldu. 180 bin var zaten. Artık kara iksirin çok da gerek yok. Altın lazım abi. Yine az önceki gibi toplayıcı köy gelirse tertemiz olur. <clears throat> Bakalım. Yine son 1-2 köy bakalım. Son 2 köye bakalım. Bakalım bakalım. Sonra ben tekrardan hemen kesip geleyim. Son köyümüze bakıyoruz. 500 bin. <coughs> Arkadaşlar yukarıdan girsek 2 taş alır mıyız? Bence alırız ya. Ne demişler? Korkan çocuğu olmaz. Kaybederse canımız sağ olsun be. Valla. Bir şey eksik mi? Hayır. Ah yanlış attım. Gene fail attım ya. Şimdi şura bir dursun aga. Şunu bir öfkelendirelim. Şunu bir öfke. Ben hızlıca şuraları almayı düşünüyorum. Aha dayı atamamışım bu arada. Şurada bir dondurma yapalım. Arka tarafta askerler çalışıyor. Arka tarafta köy binası da düştü. Güzel. Çok güzel. Uzun zamandır lav tası balon yapmıyordum arkadaşlar. Lav tası balonun gücünü gerçekten unutmuşum. Aşağı taraftan doğru çalışıyorlar. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Çok güzel ganimet aldık arkadaşlar. Şuradan da çalışıyor. Oradan da çalışıyor. Şimdi Barbar kralımızı hibe etmeye gerek var mı? Hiç önemli değil. Hiç önemli değil arkadaşlar. Hiç mesele değil. Yani şu saatten sonra sadece lav tası balonla max bir köyden arkadaşlar 2 yıldız aldım. Tertemiz abi. Bir de keko gibi saldıraraktan 2 yıldız aldım. Hani öyle üst düzey bir saldırı yapmadım. Daha fazla ölmesinler ve 300 bine 300 bine aldık arkadaşlar. 180 binde bonus, 500 bine 500 bin civarı yaptı. Ve 4000 civarında da kara iksir. Temiz aga. Mükemmel ötesi ya. Vallahi mükemmel ötesi. Şimdi 8.8 şaka. <clears throat> Aleykümselam Berkaycığım. Arkadaşlar ben Tesla basmak istiyorum ya. Ben Tesla. Pardon. 8 Aa bir dakika lan, bunu toplamadık tamam ya. Vallahi çok küfür edecektim ha. Unuttum toplamayı. Güzel tamam, 9 milyonumuz var şimdi. Ne bassam? <clears throat> Ne bassam ki ya, bilmiyorum şimdi. Param olunca ben. Şunu basabilir miyiz? Yok, yemedi. Şunu basabilir miyiz? 9 milyona havan. Şimdi havandan ziyade İlk seviye 9,5 milyon geç. Ya ben Tesla basmak istiyorum niyeyse ya. Ya da daha böyle pahalı bir şey basalım. Aynen daha pahalı bir şey basabiliriz. Okçu kulesi mesela. Bir iş yapar mı? Ya tekli hasar mı bassam? Kulelere ben normalde tek tek halinde başlıyordum. En iyisi arkadaşlar ben bir tane Tesla basayım. Daha sonra bir tane Tesla basayım. Tesla'larla işim bitmiş olsun. O şekilde devam edeyim. Aynen ya. Bunları da basabilirim de. Yani çok bir önemi yok. Çok bir detaya gerek yok. Şöyle basalım Tesla. Tesla'nın çünkü 9. seviyesi cidden çok hoşuma gidiyor. Şunu alalım. Şunu şuraya koyalım. Barbar kralımızı 40. seviye arkadaşlar. 40. seviyeye yükseltiyoruz. Teşekkürler. Güçlendirmeyi sonlandıracağız mı? Evet, sonlandırdık ve 40. seviye. Önceden max ama şimdi değil. 40. seviye Barbar Kral oldu. 8,5 milyon iksirim var. İksir bittik. Bu bittikten sonra da iksirle de arkadaşlar bir şeyler basacağım. Laboratuvarımı tekrardan dolduracağım. Bu şekilde de arkadaşlar gerçekten güzel ganimet kastık. Baya güzel bir şey oldu. Hiç düşünmüyordum bir savunma basacağım. Barbar kralımın yanında bir de savunma basmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde de köyümü de ufak ufak tekrardan geliştirmeye devam ediyorum. Tabii ki de çok yüksek asılmıyorum fakat bu şekilde daha fazla bu köyle ilgili video istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve onun dediğim gibi arkadaşlar fikirleriniz varsa video fikirlerinizi yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Clash of Clans videosu dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın hepinize. İyi günler ve bay bay.